Arkadaşlar bir yeni videoyla karşınızdayım. Bugün dolabımda bir video çekeceğim. Arka planda ışık geldiği için olabilir. Şu şekilde burada bir cool şapka var. Yani eşyalarımı göstereceğim ama kıyafet şapkalardan ibaret. Bir eşya grubu böyle bu dolabımın içine koydum şu an size. Görebilirsiniz aynen. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, bugün sizlere sabah rutini videosu çekiyorum. Şaka yaptım, kıyafetlerim videosu çekiyorum. Kıyafetlerimi tek tek göstereceğim ama askıda olanları göstereceğim. Yani o katlaması çok zor oldu. Göstereceğim. Daha sonra şapkalarımı göstereceğim. Daha sonra bu kıyafeti nerede giyebiliriz onları söyleyeceğim. Hadi o zaman başlayalım. Ben gidiyorum. Sizi dolabımla yalnız bırakıyorum. Hoşçakalın. İlk önce şu şekilde başlamak istiyorum. Şu şekilde bir ikili aldım ben. Bunu bu cumartesi günü aldım. Şu şekilde ne zaman aldıklarımı da hatırlarsam, hediye gelenleri falan fiyatlarını hatırlarsam söyleyeceğim. Ben şu şekilde ince bir tişört istiyorum. Evde giymeli böyle ince askılı. Siyah bir tane gördüğüm üzerine Lami yazıyordu büyükler için ve tanesi 10, 15 veyahut da 7 lira civarlarında bir şeydi. Tahminen bunu söylüyorum. Fosforlu Lami yazıyordu üzerinde sarıyla. Bunda da fosforlu renkler var, benekler var. Gözükmüyor ama galiba. Bu hem üst hem de alt şu şekilde short boxer var. Üstü askılı atlet tarzı. Bu 5 lira. Şu şekilde. Bu cumartesi aldım bunu da pazardan. Bu şekilde. Evet, şimdi geçiyorum bunu. Bu şekilde bir tunik. Bunu bana Samira kuzenim Elsiva'dan almış. Şu şekilde Elsiva etiketi var. Oradan biliyorum. O almamış kendine. Bu şekilde tunik Samira kuzenim almış. Kaç para olduğunu bilmiyorum. Ama bir iki ay. Hatta geçen sene bile olabilir zamanı. Evet arkadaşlar, bu bana İngiltere'den hediye geldi galiba. Yani hediye geldi babaannem Samiralar tarafından da. Nereden geldiğini bilmiyorum. Tahminen İngiltere. Öyle bir şey geçmişti. Şu bir tane de elbise verdiler. Abiye. Şekilde önü kısa arkası uzun. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Şunu düzgün yerleştirelim. Şunu da ben Ramazan bayramında almış olduğum bir elbise. Mini elbise. Şekilde. Mini. Mini elbise böyle. Burada katmanı var. Burada lastiği var. Ramazan bayramında almış olduğum 7,5'tu. Aynen 7,5 liraydı. Elsiva'dan almıştım. Bu şekilde Elsiva etiketi var.
Şunu kapatalım. Bu şekilde. Daha sonra şu şekilde bir tişört. Önü kısa, arkası uzun. Arkasında kurdeleler var. Önünde love yazıyor. Açık pembe. Bunun açık pembe bir ceket daha var. Bunu Denizli'den almıştım ben. Denizli pazarından. Şimdi bir bikini geliyor. Bu şekilde bir bikini fosforlu renklerde. Bu hediye geldi bana kuzenim Samira tarafından. Ay ben ne kadar çok hediye geliyor. Eteği var. Bu şekilde altı var. Üstü var. Uzun kollu bir gömlek. Pembe içinde uzun kollu gömlek diyorum. Bunda içinde kot var. Bunu 30 liraya Elsiva'dan almıştık. Bunu da Elsiva'dan almış, bana hediye geldi. Ay etiketi ne kadar güzelmiş. Bunu daha önce hiç bakmamıştım. Kuzenim verdi bunu da bana. Bir tane daha maya var. Ay bikini var. Ben maya giymiyorum. Bu şekilde etek değil ama bu altındaki üstün şekilde. Biz bunu pazardan aldık. 15 liraydı bu. Altı püsküllü böyle etek. Altı da etek tarzı. En son burada da askılı gömleklerim var. Şu içindeki Tligiyes'ten alınmış. 20-30 liraya bir gömlek. Dışındaki de kuzenim tarafından hediye verilmiş. Onun etiketi yok galiba. Varmış. Mystics'ten alınmış. Mystics. Şuna baksanıza böyle çiçekler çok tatlı, çok hoşuma giden bir şey. Tekrar Denizli'den aldığım bir elbise. Bu bana hediye alındı. Ben de oradan Elsiva'dan aldım. 20-30 lira civarındaydı. Altı kot, üstü panye. Dizüstü. Tam dizinde daha doğrusu. Bir elbise. Bu da bir deniz elbisesi. Bu şekilde. Böyle böyle. Bu şekilde bir deniz elbisesi. Deniz desenleri var. Nereden geldi aklımda? Lucky Hişim var ya, H M M Hişim, Lucky Hişim'den gelmiş. Kuzenim verdi ama bana bunu. Şekilde yakasına bayılıyorum ben bunu. Normalde de giyiyorum. Daha sonra alt komşumuzun, en altta oturan komşumuzun bana bayramda aldığı bir şey. Ama çok güzel değil mi ya? 13-14 yaş için. Ben 12 yaşındayım. 12-11 yaşındayım. Hayır. Pardon, o değil. Bu ne? Etiket de yok. Komşumuzun bana aldığı şey üstündeki, ben içindekine bakmışım. İçine bir tane daha asmışım. Ne kadar salak.
Etiketi yok arkadaş. Ama Elseva paketinde geldi. Böyle hediye paketi var ya, mavi. Onun içinde de gereksiz bir tişört kullanmadığım için bu şekilde koymuşum. Neyse, onunla gerek yok. Evet arkadaşlar, hızlıca geçmeye başlıyorum. Bir bahçıvan elbisesi Elsiva'dan aldık şu şekilde. Elsva etiketi var. Elsiva'dan 30 liraya aldığımız bir bahçıvan elbisesi. İçindeki o bir tane arkası kurdeleli elbise var. Tişört var daha doğrusu ondan. Bu da Elsiva'dan almış 20 liraya bir elbise. Şu şekilde. Benim her şeyim Elsiva'dan. Fosfor renklerde. Arkası burası dantel, önünün yakaları dantel. Gri ve pembe böyle dizimde tam. Ay çok güzel. Bayılıyorum şu an. Tekrar İngiltere'den geldiğini tahmin ettiğim bir elbise daha. Prenses modeli bu. Çok tatlı burası böyle arkasından bağlanıyor, kurdele yapılıyor. İnce askılı, yakasında böyle katmanlar var. Ucu böyle üçgen, burada çiçeği var. Böyle tam beyaz değil, böyle fil dişi beyaz gibi böyle sarımsı bir beyaz, çok hoş. Evet arkadaşlar ve şu var. Biz bunu bir şu an emin olamadım. Nereden alacağım? Etiketi anneme sorayım desem annem uyuyor şu an. Uyuyor. Adını unuttum aldığımız yerin. Mağaza değil de mağazadan da. Mağazanın adını unuttum. Kemeraltı var ya, orada bir mağazadan aldım. Fuşya rengi. Şu askısı var. Kuyruğu bu da önü kısa arkası uzun. Şu şekilde. Önü böyle peri modeli açılıyor. Kuyruğu falan filan. Yakıyor yani, yakıyor. Ay yine çıktı senin bir şey. Küfür etmek yok. Küfür etmek. Evet arkadaşlar, bir diğer modelimiz. Mohe mohe mohe. Bunu biz pazardan aldık. Etiketi var mı bilmiyorum. Etiket de yok. Arkasında şöyle ufak bir taşla süslenmiş. Dantelli bir elbise. Ama bu bana çok yakışıyor. Böyle şu beli tam yapışıyor. Burası da bularıyor hafif. Şu şekilde taşlı şeyler, incili falan. Üf, şarjı bitiyor tabletim. %15'e ben bu şeyi bitiririm. Zaten son elbiseleri de. Evet arkadaşlar, son olarak son elbise şu. Bir de şapkalarım var. Kurdeleli. Bunu da bana kuzenim verdi. Etiket de yok. Yani bir sürü şey hediye geliyor. Etiketini kesiyorlar. Sinirim bozuluyor böyle. Şu şekilde. Hemen ay, şapkaları açalım.
Ye ye. Taş şapkalarım. Ay ben bunu çok seviyorum. Daha geçen hafta aldım. Cumartesi günü pazardan. 15 liraya 12,5'a aldım. Cool yazıyor üstünde. Happy happy bu da bir. Aslında happy yazılı alacaktım. Aldım da eve geldi. Küçük geldi. Daha sonra diğeri de aynısıymış. Ay yüzüm parlıyor. O yüzden ben de cool yazıdan aldım. Çünkü hemen bunu aldım. Happy happy bu da hit me bla bla bla. Attım kafadan da tutmadı. 12,5 aldım işte, cool yazıyor. Pazardan. Pazar malıyız yani. Bu şekilde. Bu da taşlı bir şapka, kırmızı böyle. Eskiden ben bunu takıyordum. Yeni aldım, yeni takıyorum. Ama bu da çok hoş. Happy happy bu da if it were dublaj dublaj. Bu şekilde. Bunu çok önceden aldığım için bilmiyorum. Bu da bir deniz şapkası Gaziemir'den. İşinar pazarı. Ay İşinar. İşinar mağazası var. Öyle yazıyorlar. Bir tane mağazada ben isimlerine bakmadım için mağazalar. Arkasında kurdele var böyle. Bu şekilde bir deniz şapkası. Happy happy bu da if it were bala dublaj ve ay gitmedi. Bu şekilde kamerayı dan göstereyim. Şapkam var benim arkasında. Üstü açık koşu şapkası. Denize de takılıyor da. Bu şekilde üstünü kapatabiliyorsun. Kapatmayı her şekilde. Fermuarlı. Bu şekilde de kullanabiliyorsun. Nereden aldım? Abim verdi bana da. Abim hediye. Bilmiyorum valla. Bu da Defacto'dan bana kuzenim Samira'nın halası tarafından hediye edilen bir şapka. Defacto en rahat o. Neden gözükmüyor bu be? Evet arkadaşlar. Bu şekilde Defacto'nun bir etiketi. Fiyatı yazmıyor. Yazsaydı söylerdim. Defacto depo galiba. Zaten X-ray bir şeyler yazıyor da. Kış şapkası bu. O yüzden dolabımın içinde bekliyor. Gözeneklerim, ay göz altlarım çok parladı. Happy happy bu da if you Evet arkadaşlar, bir tane de bonem var. Aslında abim aquapark'a gitti arkadaşıyla. Onun bonesi. Üf, bir takamadım.
Evet. Boneyi saçımın içine almadan takıyorum. Bir de yamuk taktım. Askerler var ya, buradan düşer şapkası, ona benziyor. Yeah! Ho! Aqua Park askeri. Bir tane de Burger King şapkam var son olarak. Burger King'de çalışıyorum da. Abim çalışıyordu eskiden. O yüzden böyle bir sürü şapka getirdi. Bende de bu var işte. Evet arkadaşlar, bu videom bitmiştir. İnşallah beğenmişsinizdir ama kışlık şapkalarım vardı. Onları göstermeyeceğim. Gözeneklerim, göz altlarım, yanaklarım çok parladığını hissediyorum şu an. Kamerada bozuk, neyine bakıyorsun? Evet arkadaşlar, bu videoda bitmiştir. 14 dakika geçti şu anda. 13.56, 13.57, 13.58, 13.59, 13.60 yani 14. Şu an 14 dakika geçmiş bulunmakta. İnşallah bu videoyu beğenmişsinizdir. Şimdi kamera arkasına gidiyorum ben. Gidiyorum. Kamera arkasına gidiyorum. Videoyla karşınızdayım. Bu cool şapka. Bir susun ya. Bir susun ya. Evet arkadaşlar, Burger King'de çalışıyorum ya. Evet arkadaşlar, kamera arkasında izledikten sonra o zaman benim size bay bay yapmam gerekiyor. Sizin de bay bay olup gitmeniz gerekiyor. Hoşçakalın. Ben şu saçımı yapayım bir de. Evet arkadaşlar, saç demişken saç aksesuarı videosu istiyorsanız beğen butonuna tıklayın, yorum bölgesine istiyoruz yazmanız yeterlidir. İnşallah istiyorsunuzdur. Çünkü ben saça bayılıyorum. Saç yapmaya bayılıyorum. Biri gelsin eve böyle kız falan. Saçımı yap demeden ben onu bu odaya getirir saçını yaparım. Böyle biri geldi mi? Veyahut da biz onlara gittik mi? O saçını yapabileceğim bir durumdayken veyahut da yanımda tabletim olduğunda, kameram olduğunda çekerim onun videosunu da. Çekmemi istiyorsanız yine beğen butonuna tıklayıp çek yazmanız yeterlidir. O zaman ben de bu şarkıyı size armağan ediyorum. Çek tulumbayı. Çek çek çek.